Dostlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün F M on altıdayız. Nostalji serisi yapıyoruz. E, Fenerbahçe kariyerime başladım. Bu arada e, ben yanlışlıkla en baştan başlamadım dostlar. Onun için biraz atlamış maçları. Şampiyonlar Ligi'nden elenmişiz. Aziz Yıldırım'dan mesaj. Vallahi bu bizi döver ha, katılalım toplantıya. Eee... Tamam. Bununla işimiz yok. Transfer güncellemesi. Bununla da işimiz yok. Sakat Gökhan sakatlanmış iki dört hafta. E, bununla da işimiz yok. E, şimdi yapacağımız iş e, teknik heyete görevler vermek. Şunları kapatsam. Hah. E, biraz değişik geldi dostlar ekranı bana oyunun. Bu ne abi? Neyse, <laughs> yeni taktik oluştur diyeceğiz. Buradan sanırım. E, diziliş tanımla dört iki üç bir geniş, şöyle mi? Aynen şöyle yapabilirim. E, şöyle başlayalım dostlar yavaş yavaş. E, stoperlerimiz biri Alves olsun, biri K olsun. E, Ba'yı oynatmayacağım. Sol bekte Kadlec var, bir de Caner'i oynatacağım. E, aynen Caner ama cezalıymış. Hasan Ali al, gelsin. Profillerine de bakmak lazım aslında, hangisi daha iyi falan diye. Şimdi iki buçuk yıldız. Hasan Ali kaç yıldız? Ona bakalım. Ee, iki yıldız. Tamam, Kadlec'i alalım biz. Çok tuhafıma gitti e, ekran falan. Ama sıkıntı değil yani, yaparız. E, buraya Şener'i çekeceğiz mecbur. Gökhan sakat. Kenar şoklarını kapatalım. E, orta sahamız e, Josef olsun. Onun yanına Ozan. E, önlerine Diego. Sağ kanat Nani olsun dostlar. E, Forvet Robin van Persie koyalım. Fernando yedek olsun. Hmm, başka ne yapabiliriz? Sol kanat aklıma gelmiyor. Ha, Markovic oynatabiliriz mesela. Markovic neyi yapmış? Ha, on numara yapmış Markovic'i. üç buçuk yıldız, potansiyeli de bayağı var. Ee, Diego'ya bir bakalım profillerine. yirmi üç milyon euro piyasa değeri. Bu bize kaça gelmiş? dört milyon almışız.
Ya da Atletico almış dört milyona. Bakın otuz bir milyon euro Atletico almış. Yani biz dört milyon euroya almışız. Tamam, anladım. Juventus elli sekiz almış. Tamam. Evet, Diego'nun profiline baktık. Van Persie'nin bayağı güzel. on sekiz bitiricilik. Muazzam bir profil. Luis Nani'nin yine dört yıldız, on dokuz dribling falan. Gerçekten çok güzel profiller var. Josef de Souza şu an Beşiktaş'ta. E, Ozan Tufan'ın profili bir tık geri ama çok şey var onun da, yeteneği var, şey potansiyeli daha doğrusu. Meireles, onu oynatabiliriz. Volkan Şen'i oynatabiliriz ara sıra. E, Alper falan da deneriz ya artık. Şimdi şöyle başlayalım Fabiano'yla. Sonra yedek stoper Abdullah Ba olsun. Orta sahada Mehmet, Hasan Ali, sonra Meireles. Mehmet Topuz'u almayacağım. E, Volkan Şen'i alalım bir de. Son oyuncumuz da Fernando olur tabii ki. E, çok güzel bir kadrosu var Fenerbahçe'nin gerçekten. E, bu kadroyla tabii nasıl şampiyon olamadılar onu da bilmiyoruz. Şimdi ay ben ne yapmışım ya? Pardon dostlar. Şöyle yapayım, tamam. E, bunun bu reisin rolü ne? Aa, stoper yap. Neyse, ofansif bek savunma. Bak mesela şu an bu rol yok. Ofansif bek savunma yapalım. Tek tek rolleri ayarlarız. Ee, biz bir maça geçelim dostlar. Onun dışında da ben taktiğimi yaparım zaten. Buraları keserim. Evet dostlar, e, maç öncesine geçiyoruz. Böyle bir ayarlamaları yaptım biraz. E, taktik falan da biraz ayarladım kafama göre. Bir tık zor geldi aslında. Çok tuhafıma gitti sadece oyun. E, Volkan sen kalecisin değil mi? Tamam. E, takım bildir diyelim. E, başlat diyelim maçı. Hmm, bakın maç ekranı böyle. Güzel. E, takım konuşmasını yap. Ne diyeceğiz şimdi burada? E, hmm. Nasıl diyelim? Şöyle başlayalım. Maçı başlatalım. Ee, sesleri biraz kısalım ya da yok edelim. Özetlere şöyle önemli anlar yapalım. Ee, kamera yönetmen dursun. Tekrarlar yok. Ee, onun dışında başka da bir şey yok. Ee, şey diyeceğim bir de, çok yavaş.
O böyle de çok uçtu. Şöyle yapalım. Tamam. Ee, tamamdır. Ee, bunlar biraz daha topa sahip olmaya çalışıyor ama ben Gençler Birliği'ni yeneceğimizi düşünüyorum. Güzel. Hadi kardeş. Caner'i bu arada sattık dostlar Benfica'ya. Tam daha gitmedi. Ah be Joseph. Aa, tam gitmedi ama yani gidecek gibi duruyor. Kabul ettim. Teklif geldi beş buçuk milyona. Piyasa değeri de o kadar. Joseph indirdi. Diego, Markovic. Eyvah. Bir hata. Şimdi onlar atakta. Uf, Stancu, Stancu, Stancu direkten döndü. İnanılmaz. Bu arada her şeyi göstermesin ya. Önemli anlar yaptık ama. Şimdi biraz daha hızlandırsam. Zaten en hızlı. Ee, maç çok ağır geçiyor. Neyse bir şey demeyelim. Hadi kardeş, Ozan, Diego, Diego yapbozumuzun, sistemin en, en büyük yapbozu diyebiliriz. Tam söyleyemedim. Ozan. Çok güzel. Ozan çevir. Ozan çevir. Markovic. Allah. Vuramadı, vuramadı. Yap oğlum orta. Orta yapmıyor ya. Ben orta yapın dedim. Bu adamlar beni dinlemiyor. Puan bazında da Nani'nin puanı düşük. Diego'nun iyi, Markovic'in iyi. E, Joseph'in kötü geldi. Ee, Joseph'i çıkartabiliriz. Borno'nun da sarı kartı var. Onun da müdahalelerde ee, daha dikkatli ol diyebiliriz. İlk yarının sonuna geldik. Ee, bu maç yenmemiz gerekiyor. Yenemezsek değişiklikler, şey, taktiği değiştireceğim. Evet, son üç dakika, bakalım gol gelecek mi? Ya Van Persie nereye bıraktın ki? Aha. Vallahi Nani biraz akıllı olsa. Hadi oğlum be, bir atın. Ozan çok güzel. Markovic. Robin van Persie. Josef de Souza, bunu nasıl kaçırırsın? Joseph çık. Nani ile Joseph çok kötüler bugün. Ee, Değişiklikler yapalım. Meireles'i alalım. Standart orta saha savunma. Çok değişik roller de var. Ee, Nani'yi de çıkartalım. Volkan Şen'i alalım. Kanat oyuncusu destek yap. İkinci yarıyı başlatalım. Şu çocuktan korkuyorum ya. Bruno Alves'in sarı kartı var ama. Baksanız abi şunların özelliklerine, cesaret yirmi, şu zihinsel özelliklere bakın. Fiziği falan diye Fener'in kadrosunu çok iyi yapmışlar profillerini. Bu stat niye böyle eski? Burayı da değiştirelim. Ee, şunu genel bakış yapalım ya da e, maç istatistikleri yapalım bir dakika. Buraya bir tane daha ekleyebilsek aslında güzel olur. Heh, geldi atak. Ama atabileceğiz mi? Bunda az gol oluyor. Tabi daha ilk maçtan yargılamamak gerekiyor. Ee, daha önce dedim mi bilmiyorum videoda ama dostlar oyunu ilk defa oynuyorum. Yani kusura bakmayın tabi insanız, anamızın karnından F M'ci doğmadık. O yüzden eksikliklerim olabilir. Bana çünkü çok değişik geldi oyun yirmi bire göre, yirmiye göre falan. O yüzden tuhafıma gitti açıkçası. Hücum ağırlıklıya çektim. İleri çıkın diyeceğim artık. üç tane sarı kart çok fazla. Bu maçı biraz rahat almamız gerekirdi. E, açıkça söylemem gerekirse. Neden böyle oldu anlamadım ama e, taktiksel ayarlamalar yapabiliriz. Sorun yok benim için. Hani Adamlar resmen oyunun hakimi ya. Baksanıza. Bu ikinci yarı kaç kere geldiler ve attılar golü. Ee, taktikler diyelim. E burada mesela e, şey, size nasıl söylesem hazır taktikler oluyordu. E onlar yok mu yani burada? Ben onu anlamadım. Ee, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Maçı kurtarmak için e, bunu fırsatçı golcü yapacağız. Buradan da göbekten oynayı kaldıracağız. Bunu direkt kaldıracağız. E, bunu biraz daha ileride de dursun bu. E, bunu açalım. Karışık diyelim. E, şunları kapatalım. Çok gerek yok bunlara. Bunu da kapatalım. E, şunu şöyle yapalım. Pres böyle olsun. Bunu da açalım. Bunu da açalım. E, yüklen yapalım. E, onun dışında dengeli yapalım. E, tamam diyelim. Bekler ileri, aynen bekler ileri gitsin. Başka yapabileceğim bir şey yok. E, taktik ekranı bir tık kısıtlı geldi. Ama karışık geldi. E, bunlara bir de bağıracağım şimdi. Şöyle e, agresif, azimli oynayın. Gerçekten hayal kırıklığı, ilk maçımızda mağlubiyet. E, Ozan güzel oynamış. Nani falan kötüydü. O ceza sahası içi çok boş ya. Van Persie'nin mi kötülüğünden kaynaklanıyor? Adamın üstüne üstüne gitmiyor savunmamız. Gitse ya, ya Mustafa El Kabir ne kadar iyi olabilir yani. Diego ne kadar kötü bir pas attı. Sanki Fenerbahçe olan onlar, biz Gençler Birliği'yiz, öyle oynuyoruz futbolu. E tabi benim de sesim biraz az geliyor olabilir dostlar. Videoyu gece çekiyorum, kusura bakmayın. İnşallah kırmızı verir. Sarısı var. Evet. E, yüklen yapmıştık zaten. Hadi burada bir gol bulsak maçı çeviririz.
on kişiler, hadi oğlum. Çok kötü pas atıyorlar ya takım. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir de dik kafalar. Gerçekten. Volkan Şen nasıl top kaybettin öyle ya oğlum. Bu da sarı gördü. Allah'ım ya Rabbim. Ne kadar kötü bir takım. Bunlara berbatsınız falan diyemiyoruz mu ya? bir sıfır yeniliyoruz dostlar. E, Gençler Birliği ilk maçımızda. Hadi bari bir gol atın be. Evet. Gerçekten e, hayal kırıklığı. E, burayı falan bilmiyorum ne yapacağız. E, maça geçeceğim. Bir dahaki maça. Ben kadroyu ayarlarım dostlar. E, dostlar evet, Atromitos maçına geçiyoruz. Başlattım maçı. E, bir tık taktik ayarlaması yaptım. Onun dışında rol falan ayarlaması da yaptım. İnşallah kazanırız. Hadi bakalım, takıma bu sefer güveniyorum. Daha iyi oynayacağımızı düşünüyorum. En azından yenilmeyeceğimizi düşünüyorum. Zaten iki ayaklı. Hadi Şener hadi. Bu arada bir tane ilgilendiğim orta saha var, onu alabilirim. Markovic. Diego, işte bu. İşte gol. Çok güzel. Nostalji serisinde golü buluyoruz dostlar. E, bence şampiyon olacağız. Fikirlerinizi yazın. Wonderkid önerilerinizi yazın. Oyunla ilgili önerilerinizi de lütfen yorumlara yazın. E, ben de öğreneyim çünkü oyunu çok fazla bilmiyorum. Öğrenmem güzel olur tabii ki.
Büyük bir pas hatası Katleş'ten. Eyvah. Umarım atamazlar. Uf, adamsın. Bu arada dostlar, e, videolarımda facecam istiyor musunuz? İstiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Onu soracaktım. Kaç videodur unutuyorum sormayı. Güzel. Hadi Nani. Bıraktı. Joseph, işte bu müthiş bir gol. Geçen maç kaçırdı. Bu sefer affetmedi Joseph. Ee, şöyle diyeceğim. Süpersiniz falan <laughs> diyemiyoruz bunda ya. Tamam, ikinci yarıyı başlatalım. Kesin bir dille şöyle böyle devam edin diyeceğim. Tamam, çok mutlu gözükmüşler. İkinci yarıya geçelim. Değişiklikleri daha sonra yaparız. Güzel. Avrupa Ligi'ne kaldığımız iyi oldu. Adamlar yüklenmeye başladı. Bizimkiler maçı veriyor gibi sanki, değil mi? Hayır. Eyvah. Uf, adamsın Volkan. Aksayanları falan, yorulanları çıkarsam mı diye düşünüyorum şu an. Bu arada oyunu beğendim gerçekten. Hoş bir oyunmuş. Yani zamanına göre. Bence iyi. Uf, Volkan ne yapıyor ya? Golü yedik sandım. Bizimkiler iyice sıçtı. Gerçekten sıçtı yani. Atak üstüne atak, bir de Kadıköy'de sinirlerim bozuldu ya. Değişiklik yapabiliriz sanırım. Güzel. Ne kontra ama, hadi oğlum. Yetiş ona. Ah be, yetişemedi. Şimdi e, değişiklik yapacağım. Fernandao'yu alıyorum. Ne yapacağız? Pivot. Destek. Ee, onun dışında yorulan Ozan var. Ozan'ı çıkartalım.
Ozan'la e, Keya'yı çıkartalım. Mehmet Topal girsin. Tamam, standart orta saha e, destek olsun. Abdülhey Bağ'ı da Keya'nın yerine alalım. Son değişiklik hakkımız. Çakılı stoper sigorta olsun. Şöyle maça devam edelim. üç değişiklik birden. Uygulayalım. Yapalım Napoleon'ye. Pres. Bu arada e, oyundaki maçlar bir tık uzun. Her bölüm iki maç yaparım büyük ihtimalle böyle giderse. Haberiniz olsun dostlar. Güzel kapandık. Adam ne yapacağını bilemedi. Nani sen ne yapıyorsun ya? Artık son anlar. Kazandık. E, güzel dostlar. E, bir mağlubiyetle başlamıştık ama taktiği yaptım. Telafi ettik hatamızı. E, takımı memnunum diyeceğim. E, alınan skordan ve oynadığımız futboldan. E, maçtan ayrılalım. Başakşehir maçımız var üç gün sonra. Ee, onun son, ondan sonra da yine Atromitos maçımız var. Bir dahaki video böyle olacak. Ee, kendinize çok iyi bakın. Ee, görüşmek dileğiyle. Bu arada e, istediğim oyuncuyu da size hemen göstereyim şöyle. Ee, gözlem takip listemde. David Surutsua diye bir adam. E, dribbling hoşuma gitti. Şey satıp mesela Mehmet Topuz. Neredesin sen? Hiçbir işe yaramıyor bu çocuk sonuçta. Yani otuz bir yaşında falan. Değeri falan da yok. Ha, direkt satalım ya. Yani tekniği iyi ama fizikseli kötü. Yani zihinseli de bayağı kötü aslında. Ee, satış listesinde kulüplere öner diyelim. Tamam, yüz on bin bonserviste kulüplere önerelim Mehmet Topuz'u. Ee, birkaç şey daha yapalım. Hadi Uygar Dursun, Mehmet Topuz yolladık. Yani Serdar Kesimal. Bir buçuk yıldız. Yetenekleri de kötü. Ben beğenmedim. Ee, Erten Ersu. Hadi bu dursun. Ertuğrul Taşkıran. Bunu yollayalım.
E, kulüpleri öner diyelim. iki yüz yetmiş beş bin diyelim. Kabul et, bu kadar. E, kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.